Hep bitki, hep bitki, hep sağlık değil. Biraz da dünyayı konuşalım. Çin Seddi'ni kim bilir, herkes bilir. Berlin Duvarı'nı kim bilir, herkes bilir. Berlin Duvarı Doğu Almanya ile Batı Almanya'yı birbirinden ayıran bir duvardı. Ne oldu? Ortadan kalktı. Çin Seddi niçin kurulmuştu? Çinler Hunlara, yani atalarımızdan, Türklerden korktukları için, korunmak için kurmuşlardı. Şimdi ise hiç kimsenin, belki de çok az insanın bildiği veya Azerbaycan Türklerinin bildiği, diğer Türklerin hiç haberinin olmadığı bir set daha var. Zengezur, <laughs> Zengezur koridoru. Rusya bin dokuz yüz yirmide Rusya ve İran Azerbaycan'ı istila ettiler. bin sekiz yüz, yani yıllar sonra savaştan sonra aralarında anlaştılar, bölüştüler. Azerbaycan'ın Kuzey Azerbaycan'ı Türkmençayı Anlaşması'yla Kuzey Azerbaycan'ı Rusya'ya bıraktılar. Güney Azerbaycan, Doğu Azerbaycan, Batı Azerbaycan'ı İran'a bıraktılar. Yani Türk ülkesi İran ve Rusya arasında paylaşıldı. Daha sonra Rusya Kuzey Azerbaycan'ın topraklarının bir kısmını Gürcistan'a verdi. Borçalı. Bir kısmını Dağistan'a, Sanur ve Derbent bölgelerini Doğu Dağistan'a terk etti. Erivan, Erivan'ın es, eski ismi Revan. Revan ve Zengezur bölgesini de Azerbaycan'ın Ermenilere bıraktı. Yani Ermeniler, burada Ermeni diye bir şey devlet yoktu, Ermenistan yoktu. Tamamen Türk toprağı, Azeri toprağı. Azerbaycan Türk'ünü, Türk, Azeriler de Azeri deyince Azerbaycan toprağıydı. Azeri Türk'ünün toprağıydı. Zengezur ve Erivan. Erivan'ın eski ismi Revan. Yani burada Ermeni diye bir şey yoktu. Türkler arasında dağılmış, e, yaşayan bir millet orada, burada, şurada. Fakat burada ne yaptı? Ruslar Erivan ve Zengezur'u Ermenilere vererek Doğu Türklüğü ile Batı Türklüğü arasında bir set meydana getirdi. Set. Çok bilinçli, stratejik bir hamle yaptı. İran'daki, Türkiye'deki, Rusya'daki, dünyanın her yerindeki Ermenileri bu şimdi Ermenistan dediğimiz bölgeye yerleştirdi. Azeri toprağı burası. Türk toprağına yerleştirdi. bin dokuz yüz yirmiden daha Lenin, Stalin bunu devam ettirdi. Sadece Zengezur bölgesinde, Zengezur bölgesinde bin dokuz yüz yirmide iki yüz yirmi dört bin Türk yaşıyordu. Bunlardan yüz on beş köy, Türk köyünü imha etti. Ermenilere silah verdi Ruslar. üç bin iki yüz elli yedi Türk erkek, iki bin yedi yüz yetmiş altı kadın, iki bin yüz doksan altı çocuk katlettiler. bin dokuz, sadece bin dokuz yüz yirmide. elli bin Türk'ü Zengezur bölgesinden göçe zorladılar. Şimdi aynı seddi Amerika güneyimizde yapıyor, Suriye bölgesinde. P Y D güneye doğru Türkiye sarkmasın diye ee, ne yapıyor? P Y D ile bir hat oluşturmaya çalışıyor. Suriye, Kuzey Suriye koridoru kurmaya çalışıyor Türkiye'ye karşı. Çünkü Amerika, Rusya başına geleceğini biliyor. Eski milletler yeniden imparatorluğa dönüşüyor diye korkuyorlar. Zengezur'un alınma, Zengezur şimdi Karabağ, Azerbaycan Karabağ hemen hemen yüzde doksanını aldı çok şükür. Ama Karabağ'dan daha önemli veya o kadar önemli bir şey bu anlaşmada ortaya çıktı. Nedir? Zengezur'la Zengezur'dan o hattı bir yol hakkı Ermenistan vermeye anlaşmada taahhüt edildi. Buradan tren yolu geçecek kırk beş kilometrelik bir yer bu Zengezur. Nahçıvan'ı Azerbaycan'a bağlayan yer. Buradan tren yolu ve otoban yapılacak. Yani ticaret için. Şimdi neden bunu kerhen Rusya bunu kerhen istemeyerek destekledi. Çin kerhen istemeyerek bunu destekledi. Kerhen istemiyormuş gibi işlerine geliyor. Çünkü Pekin'den kalkacak tren Bakü'den, Türkmenistan'dan Bakü'ye, Bakü'den Nahçıvan'a geçmesi için Zengezur Ermenistan'a geçmesi lazım. Öyle bir koridor açtılar. Çok şükür. Ama bu koridor Doğu Türklüğüyle Batı Türklüğünü, Türkiye Türklüğüyle Orta Asya Türklüğünü birbirine bağlayan bir bağ. Açılış. Zamanla bu koridor neye dönecek? Ermenistan'ı, İran'ı, Kafkasları, bu İstanbul kanalı var ya, o kanal gibi içine çekecek inşallah ve Türk dünyası büyüyecek. Hiçbir güç Dünyaya bin yıl hükmedecek Türk İmparatorluğunu durduramayacak. Nereden biliyoruz? İbn Arabi Hazretleri diyor ki Osmanlı İmparatorluğu dağıldıktan yüz yıl sonra Türkler bir imparatorluk daha kuracak. Bu imparatorluk Osmanlı'dan on kat daha güçlü olacak. Dünyaya hükmedecek diyor. Aa, İbn Arabi bir alim söyleyebilir diyebilirsiniz. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde ne diyor? Türkler dünyaya iki defa hükmedecek diyor. Birinci evre Osmanlı bitti. İkinci evre işte Zengezur'la başlıyor. Karabağ. Karabağ'la beraber dünyaya Türk milletinin ikinci hükümranlık dönemi başlıyor. Bunu hiçbir güç durduramaz. Peygamberimiz Müslümanlar dünyaya yüzde yüz hükmetmedikçe, hakim olmadıkça kıyamet kopmaz diyor. Altın çağı başlıyor. Bu da Karabağ'la işgalden kurtarılmasıyla daha yüzde doksanı kurtarıldı. Zaman gelecek Zengezur'da eski ismiyle Revan, yeni ismiyle Erivan da kurtarılacak inşallah. Evet, zaman gelecek. İran'da kırk milyon Türk var. Bin yıl Türkler hakimdi buraya. Bin yıl önce efendim Farslar vardı, Pers İmparatorluğu falan filan var diyeceksin. Perslerden önce orada Türkler vardı yine. İranlılar Hindistan'dan gelip Türk toprağını işgal ettiler. Milattan önce beş yüz yıllarında Alper Tungu'yu Alper Tungu'yu zehirlediler. Ve Türkler arasında zafiyete sebep oldu. Fakat Alper Tunga'nın kızı Tomris Sultan insanlık tarihinin ilk kadın komutanı, ilk kadın başbuğu İranlıları perişan etti. Evet, neyse şimdi <laughs> Zengezur'la birlikte Türk İmparatorluğu'nun dünyaya hakimiyeti Adria'dan Alaska'ya kadar başlamıştır. Gözünüz aydın olsun. Bunu hiçbir güç durduramayacak. Rusya ve Çin ekonomik sebeplerle buna göz yumdular. Amerika gücü yetmedi, kendi problemiyle uğraştığı için. Ama zamanla ne olacak? Bu şu İstanbul kanalı gibi Ermenistan'ı, İran'ı, Kuzey Kafkasya'yı, hatta Amerika'yı bile içine çekip yutacak Allah'ın izniyle.